Vallahi Rukiye abla bak dantelimi sana emanet ediyorum. Sonra Aysel Maysel gelir verirsin de çalarlar benim örneğimi evelallah. Bir de çalıyor, ben yaptım diye ortalarda kasıla kasıla dolaşıyor, deli oluyorum vallahi ben.
Ay evet, geçen gün de benim kazak örneğimi çaldı.
Ay bu Aysel'in de vukuatları yani anacığım. Yok yok sen merak etme ben ona vallahi gözüm gibi bakarım Nurten'cim. Ay teşekkür ederim. Ben de güvende. Sen hiç merak etme kuzum.
İyi günler Rukiye yengeciğim.
Hoş geldin Ali'cim.
Butik Ali İthalat, İhracat, Ticaret, T T T, Ş T İ. İyi günler diler Rukiye yengeciğim. Ee, çok beğeneceğinizi düşündüğüm e, gömleklerim var. Görmek ister misiniz?
Ay sağ ol be Ali'cim. Ne yapacağız biz erkek gömleğini?
Aa, e, ne, ne yapacağız ne demek Rukiye yengeciğim? Fehmi abim giyer, Ahmet abim giyer, Çağatay giyer. Bakın ben de giyindim. Nasıl? Filinta gibi olmuşum. Görüyor musunuz? Prens Charles bile bundan giyiyor.
Ay pek yakışmış maşallah. Nasıl yakışıklı bu çocuk maşallah. Çok güzel olmuş. Ama kızlar lazım mı?
Ay vallahi Rukiye abla lazım falan değil. Ne güzel şurada sohbet ediyoruz. Ne gerek var Allah aşkına Buti'ye de Ali'ye de.
Hmm, o zaman tamam. Ali'cim sen güzel. Fehmi amcanları bulursun, onları güzelce satarsın. Tamam mı çocuğum? Hadi bakalım.
Ama Rukiye yengeciğim bir görseydiniz hepsi ithal Avrupa malı bunlar.
Ha. Tamam öyledir. Hadi bakalım sen onu güzelce, hadi hayırlı işler sana, bol kazançlar. İnşallah çocuğum hadi. Hadi. Hadi çocuğum hadi bakalım.
Allah'ım ya Rabbim. Kız Rukiye abla, Allah aşkına bu çocuk ne yapıyor her dakika ev kapılarında böyle ya?
Ne yapsın be Nurten'cim, çalışıyor o da. Canım benim. Hem belki canım böyle gelip gelip kendini sana göstermek istiyordur. Bak ne kadar çalışkanım diyerekten.
Kime göstermek istiyor? Bana mı? Kız nedenmiş o?
Bilmiyorum artık neden.
Kız yoksa bu Dilek'ten hoşlanıyor olmasın?
Ay, aynen öyle. Ay Nurten kız nasıl yakışır bu ikisi birbirine? Düşünsene bak böyle bir yan yana düşün. Ay çok yakışırlar be.
Çok yakışırlar. Vallahi Rukiye abla kendi kızına gelince S S K'sı olsun, parası olsun, efendi olsun.
İnşallah.
Benim kızıma gelince nerede böyle ipsiz, sapsız, ay bir de tipsiz seyyar satıcıları getiriyorsun, yakıştırıyorsun. Teessüf ediyorum yani sana. Yok, hay çok beğeniyorsan kendine al damat diye diyeyim ben sana yani.
Ay yani Nurten'cim ben e, hani kızlar evde kalmasınlar diye şey diyorum biliyorsun yani.
Evde kalmasınlar diye.
Evet.
Canım benim, benim kızımın yaşı küçük. Hani ne derler? Mum yak, kendi derdine yan derler. Hani sen Nazlı'yı düşün bence. Yaşı daha büyük ya.
Şimdi Nazlı
Hı.
üniversite okuyor. Yani okulu var çocuğumun.
Hı.
Eğer üniversite öğrencisi olmasa Nazlı'ya kocamı yok biliyorsun yani Nurten'cim.
Vallahi bilmiyorum. Çünkü sen de biliyorsun. Ne memurlar, ne üniversiteliler, ne S S K'lılar getirdim de olmadı canım. Olsa olurdu şimdiye kadar.
Ne demek istiyorsun yani Nurten? Sorun benim kızımda mı?
Vallahi onu ben bilemiyorum yani.
Ya yok artık yani. Aa, aa, ama yani. Oo.
Vallahi ağası o'su falan yok. Herkesin kızı kıymetli de benimki mi kıymetsiz yani? Bunu mu demek istiyorsun sen bana?
Tamam Nurten'cim tamam. Uzatmayalım Allah aşkına tamam.
Ay ne oldu şimdi, güzel güzel oturuyorduk.
Ay ne oturması Allah aşkına? Görmüyor musun sabahtan beri lafı sokuyor sokuyor duruyor bana ya. Aa yok ben gidiyorum, daha da buraya gelmem diyeyim ben size yani.
Ben laf mı soktum? Ben laf mı soktum şimdi? Ben mi laf soktum şimdi? Dünya kadar şey söyledi. Aa, üstüme iyilik sorunlu dedi kızıma. Onu dedi bunu dedi dünya kadar şey dedi. Ben mi laf soktum şimdi? Öyle oldu şimdi. Heh. Dantelinizi unuttunuz. Hanımefendi dantelini. Verir sonra bir ara. Aa.